Geldi bir an, gülüşlerim perfect, yok bir duyan. Hop, çok parası var ama cebinde taşımaz. En zengini bile yer dürüm ayran. Girer fakirlik rolüne baba, 3-5 yapalım bir kola çekirdek. Manitayı almış kollarına, parayı yedirmiş Mugo bizim eser. Dolu ortalık komisuri Filistin, sanki kendi semtimde turistim. Yan yan geliyor yine aga ne içtin? Keş bir susamına kafamızı piç ettin. Gel yanıma bir gel makara bol derim. Uzaklaş sapık babama söylerim. Dur bir sakin ol hemen parlama, vay ayanın fosforlarını yerim. Dur bir sakin ol titreme hop ya da müziğe eşlik et. Haydi sen de kop, kalçalar oynak tam bir fırıldak. Hatuna bak baba sanki dersin at. Gel bana doğru bu hatun yollu, ıslanmış mugo terlidir donu. Çok pis kokular sardı ortamı, gülmek farz bize siktir et onu. Çözemiyorum mugo kız milletini, patlağı bile bekliyor kısmetini. Har biri yanına sanıyor kendisini, at elinden kezban permati. Bir de yeni moda mugo göbeği açıklar, yakalasa babası lan harbi tokatlar. Vey keçakeri efçi hale go, sakin ol dur babacım anlatacağım. Gel tura tak Esenler dört yola, salla bir pıt koşalım mı dört nala. Hatunu taş mı go az bir yavaş, hele gel senle turla yak mı kol kola. Ulus Taksim Ortaköy Bebek Pendik Üsküdar barlarını gezek. Manitaya vodka ver bana da bir kola, bu nasıl bir şekil aga sarıp sarmala. Bar çıkışında sorduk bir valeye, nasıl gideceğiz buradan mahalleye. Manitaya sordum cepte yok para, kafam trilyon yetmez mi sana? Şimdi boku yedik cepte 5 lira, çevre yoluna çıkmak 15 lira. Manitada başladı karnım acıktı, keş ne zaman gideceğiz Bağcılar'a? Neyse yürü yürü geldik Aksaray'a, gecenin bir yarısı çattık amcaya. Sordu gençler nereye bu saatte, bir de manita tribe girmez mi ula? Neyse başladık bir an koşmaya, caddede karıştık bir kalabalığa. Caddede bir tofaş basıyor kornaya, nasıl giderim gençler Bağcılar'a? Manita bir anda zıpladı arabaya, bizi de götür beraber gidek aga. Bu saatte ne işiniz var burada, aç şu teybi sana anlatak baba. Neyse başladık konuşmaya, bir baktım varmışız Bağcılar'a. Bahane gerek eve girmek için, bu da burada bitti aga ne hikaye ama. Keyyah, ben Keş Ömer, Çatı Rekor, İstanbul.